Ülkü Ocakları'nın Kayseri değerli il başkanı, sevgili meslektaşlarım, Sayın Başkanım hoş geldiniz, eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
Ülkü Ocakları yakın siyasi tarihimizin gençler üzerinde oluşturduğu önemli kuruluşlardan, sivil toplum kuruluşlarından biri. Biz de seksenli yıllar öncesinde lisede, ortaokulda, üniversitede okurken bu ocağı yakından tanıyanlardanız. Ülkü Ocakları milli ve manevi değerlere bağlı bir neslin yetişmesinde gayret gösteren önemli kuruluşlarımızdan biri. Bunu sadece Ülkü Ocakları için değil, bu manada Türkiye'de ne kadar faaliyet gösteren bir gönüllü teşekkül varsa gençlerimiz üzerine, geleceğimiz adına onların hepsine aynı şeyi söyleriz. Değerli e, Kürşat kardeşimiz, yeğenim benim, babası benim büyüğüm olur, abim olur. Cemiyetimizde yönetim kurulu üyesi. Dün dedi ki amca Ülkü Ocakları Başkanımız da bir ziyarete gelmek istiyor dediğinde şeref duyarım değerli başkanımızı burada ağırlamaktan dedim. Ben Ülkü Ocakları Başkanımızı hepiniz adına e, Gazeteciler Cemiyeti'nde ağırlamaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Değerli başkanımıza da bu vesileyle hoş geldiniz diyorum. Buyurun değerli başkanım. Söz mikrofon sizde. Ben bugün sizden sonra iki konuşma daha yapacağım. Bir konuşma da yaptım. Bugün çok konuşacağız, öyle anlaşılıyor. Siz buyurun efendim.
Öncelikle Allah yardımcınız olsun.
Eksik olmayın. Buyurun.
Sayın Başkanım, öncelikle Ülkü Ocakları ile ilgili kurmuş olduğunuz güzel cümlelerden dolayı teşekkür ediyorum. Malumunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti için Ülkü Ocakları olmazsa olmaz kurumlardan bir nitelik taşımaktadır. Çünkü Müslüman Türk gençliğinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışır bir nitelik kazanabilmesini sağlamanın en güzel yollarından bir tanesi ülkü ocaklarından geçmektedir. E biz bu hassasiyetle mücadelemize devam ediyoruz. Allah'a çok şükür güzel de yol kat ettik. Sizin bahsettiğiniz yıllardan daha öncesine varana kadar, bugüne gelene kadar geçen süre içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin idari kademelerinde olmak üzere en başta yer alan ülküdaşlarımız, büyüklerimiz, abilerimiz bunun en güzel örneğini teşkil etmektedir. Liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin de bu konudaki özellikle Müslüman Türk gençliğinin milli manevi şuurla yetişmesi hususundaki gayreti ve çabası kesinlikle göz ardı edilemez. Biz de bu hassasiyetle elimizden gelen gayreti, mücadeleyi devam ettiriyoruz. Malumunuz on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olması hasebiyle aslında ziyaretimizin ana gayesini bu oluşturmakta. Dolayısıyla bize de bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gazetecilerimizin yine bizimle aynı eksende düşünebilen, Türk milletinin menfaatleri uğrunda mücadele eden, Türk milletinin en doğru bilgiyi alabilmesine vesile olan sizlere, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sizler var olduğunuz müddetçe bizler de güç buluyor ve mücadelemizde daha çok azimle, gayretle, çabayla yolumuza devam ediyoruz.
Bu hassasiyetle düşünen bütün çalışan gazetecilerimizin de yeniden Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Hepinize Allah'tan yardım diliyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın Sayın Başkanım, dilinize sağlık. Soru var mı arkadaşlar? Sayın